Neden bir Mayıs kutlanıyor? Hiç düşündün mü? bir Mayıs yalnızca bir bayram değil, kan, ter ve direnişle yazılmış bir tarihtir. Her şey bin sekiz yüz seksen altı yılında Amerika'nın Chicago kentinde başladı. İşçiler günde on iki on altı saat çalışmaya karşı çıkarak sekiz saatlik iş günü talebiyle greve gitti. Barışçıl başlayan gösteriler dört Mayıs'ta Haymarket Meydanı'nda patlayan bir bombayla şiddete dönüştü. Polis işçilere saldırdı, ortalık karıştı, onlarca kişi hayatını kaybetti. Olaydan sonra bazı işçi önderleri haksız yere yargılandı ve idam edildi. Ama bu bedel boşuna olmadı. bir Mayıs, o günden sonra dünyanın dört bir yanında emeğin ve adaletin simgesi haline geldi. Türkiye'de ise ilk kez bin dokuz yüz yirmi üçte resmi olarak kutlandı. bin dokuz yüz seksen darbesiyle yasaklansa da iki bin dokuzda tekrar Emek ve Dayanışma Günü olarak kabul edildi. Bugün bir Mayıs hala emeğin sesi, hakkın mücadelesi ve dayanışmanın adıdır. Çünkü hak ancak hatırlanırsa yaşar.